Ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azimel kerimel rahimellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura ve es'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim, innehu huvet tevvabur rahim, innehu huvet tevvabur rahim. Âmentu billah ve bima câe min indillah, âmentu bi Resulillah ve bima câe min indi Resulillah, âmentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme inna nuridu en nuceddidel imane tecdiden bi kavli la ilahe illallah Sadiq Muhammedun Resulullah sadikul va'dil emin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqil müstakim bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi, günahkar ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, bilerek bilmeyerek işlediğimiz her türlü hatadan, kusurdan, günahtan tevbe ediyoruz. Tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Tevbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri sevdiğin, seçtiğin, razı olduğun kulların arasına dahil eyle. Ya Rabbi, rahmetim her şeyi kuşatmıştır ve rahmetim gazabımı geçmiştir buyuruyorsun. Biz de yüce zatına, rahmetine iltica ediyoruz. Yüce zatından diliyor ve dileniyoruz Allah'ım. Ya Rabbi, yerden ve gökten maddi ve manevi her türlü nimetlerini bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Lütfeyle ya Rabbi. Kerem eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi, o güzel isimlerin Esma-i Hüsna hürmetine, yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Ya Rabbi, Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama, Medine-i Münevvere, Arafat, Müzdelife, Zemzem hürmetine Ya Rabbi, yerden ve gökten maddi manevi her türlü nimetlerini diliyoruz, dileniyoruz, bizlere lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, belleri bükülmüş ihtiyarlarımız hürmetine, kundaklarda sarılı günahsız evlatlarımız hürmetine, dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler istiyoruz, lütfeyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi, kerem eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan hatmi şerifi, sure-i celileleri, tesbihatları, yapılan tevbe ve istiğfarları dergâh izzetinde en güzel kabullerle kabul eyle. Bu güzelliklerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu saadetlerine acizane hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Efendimizin ehlinin, ehli beytinin, ashabının, tabi'in, tebe-u tabi'in, eimme-i müçtehidinin, ulemanın ve şühedanın da ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kendilerine nimetlerini ihsan buyurduğun bütün nebilerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin de ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan şu ana kadar huzuruna tevdi edilen mümin ve müminat din kardeşlerimizin, şu mübarek şehrin manevi büyükleri Abdülvahhab Gazi Hazretlerinin, Şemseddin Sivasi Hazretlerinin, İhramcizade İsmail Hakkı Toprak Hazretlerinin, şehrimizde, yurdumuzda ve dünyamızda medfun olan bir cümle enbiya, evliya, ulema ve şühedanın da ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, hassaten uzaktan yakından camimize teşrif eden, şu anda yapmış olduğumuz duamıza amin diyen mümin müminat din kardeşlerimizin ve bir cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eyle. Onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle. Bizler de geçmişlerimizin halleriyle halleneceğimiz zaman son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu, emanetimizi bu güzel hal üzere teslim edebilmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kabir suallerine kolaylıkla cevap verebilmeyi, Sırat köprüsünü Hızır gibi geçebilmeyi, Efendimizin Havz-ı Kevser'inde buluşup kana kana içebilmeyi bizlere nasip eyle. Efendimizin Hamd isimli sancağı altında bir araya gelebilmeyi, şefaati uzmalarına nail olabilmeyi, Ya Rabbi Firdevs cennetlerine gelebilmeyi ve cemalini doya doya izleyebilmeyi, ümmeti Muhammed'e, bizlere, ehlimize, ehli beytimize ve bir cümle geçmişlerimize de ayrı ayrı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, anne babalarımızı, eşlerimizi, evlatlarımızı, ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ı görünür görünmez kazalardan, belalardan, dert ve sıkıntılardan, maddi ve manevi anlamda zarar vericilerin zararlarından muhafaza eyle ya Rabbi. Evlerimize, iş yerlerimize, cadde ve sokaklarımıza huzur ve sükunet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yağmurların, karların, maddi manevi her türlü nimetlerinle bizleri taltif eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Bizlerden dua isteyen kardeşlerimiz hangi konuda dua istemişler ise ve gönüllerinden, kalplerinden keşke şu konuda dua edilse de cemaatimiz amin dese diye duygu ve düşünceleri olan kardeşlerimizin dualarını, istek ve taleplerini haklarında hayırlı şekilde kendilerine nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, acizane yapmış olduğumuz duamızı Arafat meydanında, Müzdelife'de, Mina'da, Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da, Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda yapılan ve makbul olan dualara ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Estaizu billah, bismillah, fetekabbelaha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Amin.
Eksiğiyle kusuruyla dualarımızı, ibadet ve taatlerimizi dergâh hizmetinde en güzel kabullerle kabul eyle ya Rabbi.
Hayırların fethi, şerlerin defi için, sıhhat ve afiyetimizin devamı için, bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye olmak üzere ve hasaten yaratan, yaşatan, bize rızık veren, caminin, cemaatin, Kur'an'ın, imanın ve bütün güzelliklerin yolunu gösteren Allah rızası için El Fatiha.